Üflüyor. Sıcak hava.
Box. Kartal.
Yönetmen kızdı. Doğru muydu hocam? Aladağ'dayız şu an. Köpek almaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bak burada zincir takılır 24 saat hizmet diye adam dükkan açmış.
Köpek almaya mı gidiyoruz dedi.
Kartalkaya yolu istikametine doğru sağa dönün.
Kartalkaya. Bekle bizi, kaymaya geliyoruz. Gitmişken kaysak mı acaba? Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz, yol bitmiyor. Şuraya tırmanasım geldi bana. Çok güzelmiş ama buralar bak. Manzaraya bak Allah'ım. Ne güzel yaratıyorsun ya Rabbi. Muhteşem ya. Yani dibimizdeki Bolu'nun bu güzellikleri beni benden alıyor. Evet. Biraz da kar yağarken geleceksin ki macera yaşayacağım burada, yaşayacağım buralarda. Arabama lastik alıp böyle bir küçük planlarım var. Ama büyük planlardan küçük planlara sıra gelmiyor. Çok şükür. Şuna bak ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Burası kar yağarken ne abi güzel olur ha.
Oo, burası çok iyi.
Bak bak şükür et ya.
Burada tam kartopu oynanır.
Ya. 8 derece sıcaklık var. Çok güzel. Güneş vuruyor. Bir yanda kar. Kıymetimi bile sizi bu güzelliklere ben ulaştırdım.
Duman gibi.
Ya Allah'ım sana şükür. 8 dereceden 7 dereceye indik.
Burada oynarız. Şuralarda oynayabiliriz. Şu.
Yol 7 derece. Bazı yerlerde inişli çıkışlı olduğu için 3 dereceler, 2 dereceleri gördük. Bazı yerlerde 7 derece. Şu an stabil gidiyoruz. Karın erimemesi için her şey müsait. Ama yol tehlikeli bir yol yani. Kenardan taşlar düşüyor falan.
Ayda açılayım ben.
Oo, harbiden harika yapmışlar. Pancar kaya buralar.
Tamam eyvallah. Oo. Eyvallah abi amca, hoş geldin gel.
Akdoğan'dan kangal yavrusu alacağız. Yakalamaya gittiler. Şimdi gitsek mi gitmesek mi? Anam gitmesek daha iyi. Annesi babası var. Bizi kesebilir. Ana bir sürü köpek var orada, gitmeyelim. Yani can güvenliğimiz yok şu an.
Küçük mü şey yapar, bağ alışkın değil ya. Hadi bir kere
Anam tipine bak şimdi. Hay maşallah, hay maşallah.
2-3 gün alışana kadar şey yapar. Alıştı mı şey yapar. Gel. Gel.
Hay maşallah sana.
Gel.
Adı var mı?
Yok.
Adın sen beyaz mı?
Adını siz koyun. Koymadıydım ben.
Hay maşallah, ayaklara bak.
Ya.
Çok tatlıymış ya.
Çok güzel ya.
Bizim vardı.
Ha.
7-8 yaşında kangaldı o da. Dedemle çok şey bağlıydı. Dedem onu falan daha şey.
Ha. Bir daha sıkan. Şimdi kaçırmasın. 3-4 gün sonra bir hafta sonra gevşeltirsiniz.
Evet, ona dikkat edin de şey yapmasın, çok sıkmasın. Biz kaçmasın diye şey yaptık.
Heh.
Yavaş yavaş büyüdükçe gevşeltirsin.
Maşallah maşallah.
Zaten 2-3 gün sonra rahatlar, kendini koyuyor.
Buna aşı falan
Yaptım ben aşılarını.
2 mi yaptın, 3 mü yaptın? 2.
Parazitleri de tamam bunun.
Geçeyim.
tamam.
Yaşı, aşı bir daha yapsın sen gençlik aşısı.
Aynen, bir daha yapabilirsin.
Gençlik aşısı bir aşı daha yap.
Aynen, üçleyin.
Bir aşı daha mı yapalım?
Gençlik bir tane daha yap.
Biraz daha.
Sal sal sal.
Sal sal. Tamam.
Tarımın hindiyle imtihanı. Baksana. Sen beni tanısan seversin aslında da. Kaynana gibi duruyor ya.
Her mesela gelen misafir hemen şey yapıyor. Yabancıyı biliyor yani. Eşini koruyor, şeyini koruyor.
Bu erkek değil mi?
Erkek bu, yanaştırmıyor.
Ta oğlum oradan beri geldim. Seninle bizim işimiz yok.
Bu hava atıyor, her misafire hava atıyor.
Bak bak. Kötü bir yere getirmiyor seni ya. Üzülme, tamam mı?
Bakışları çok sert ama. Çok hain bakıyordu. Babası da hain. Bakış, bunu herkes bakışından korkar bunu. Misafir gelip de var ya, bunun bakışlarından çok korkarlar.
Evet, bu daha kaç aylık bu?
Çok işte 4 aylık falan, 5'e girmedi.
Ya.
Bakışları çok sert. Adam korkudan. Yabancı kimse gelen bunu zaten şöyle baktığı zaman giremez. Kaçar herkes bundan.
Evet.
Tabi biraz da bir şimdi korktuğundan daha böyle yapıyor. Ya kendine geldiği zaman bu şimdi şey yapar.
Şimdi köpeğimizi aldık. Evimize dönüyoruz. Tosunum çok yakışıklı maşallah subhanallah. Ayı gibi bir şey. En sevdiğim köpek büyük olacak abi. Şimdi Nurgül Akdoğan bizi Bolu merkeze kadar getirecek oradan.
Acı domates olacak.
Biliyoruz zaten yolu. Şu an ağlıyor arkada. Yapıyor. <laughs> Ama yani bilmiyor işte, şimdi ilk defa bağlandı, şey yapıldı, yakalandı, bir yere hapsedildi ya, çok korkuyor yani, ne olacak, ne gidecek hiçbir şey bilmiyor.
Biz hiç ağladığını sanmıyorum.
Benim çiftliği görünce oh der, aha bu nereye geldik biz ya, ortam burasıymış diyecek. Tabii o kadar arkadaşı olmayacak ama kedilerle artık anlaşabilir inşallah. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim. Rabbim utandırmasın. Çok yakışıklı maşallah sana. <clears throat> Buralarda gezmek için gelinecek yerler arkadaşlar. Yani bu yol o kadar değil de öbür taraf Kartalkaya yolundan geldik gelirken. 10 numara doğası var yani.
Anne.
Şöyle kenara koymuş radar var. Arkadaşım radar var da şimdi bu araç bu yolun hız şeyi nerede yazıyor? Şimdi orada geçtik, radarı gördük. Hiçbir şekilde bize uyarı yok yani. 80'dir, 70'tir, 60'la mı gitmemiz gerekiyor? 70'le mi gitmemiz gerekiyor? Hiç yazmamış. Sadece radar var, çekiyor. Biz de 66 ile mi 70'le mi ne gidiyorduk? Şimdi bu araba eğer 60'la gidecekse ben 70'le radara girdim, ceza ödeyeceğim. Haktır ya bu. Ben böyle bir şeye hakkımı helal etmiyorum ya. Bu nedir ya? Bak adam kırmızıda geçti da. Kamyon bir de bu kamyon. Çek şunu plakasını. Ben de geçeyim de çek. Buna da hakkımı helal etmiyorum. Oradan araba gelse vursan öldürsen yazık günah değil mi? Kırmızıda geçilir mi? Sarıda geçti hadi neyse. Kıpkırmızıda geçti. Demem o ki madem radar koyuyorsun arkadaşım, araçların kaçta gideceğini de yaz oraya, biz de ona göre gidelim. Ben bilmediğim hızı nasıl gideyim şimdi?
Uçak geliyor.
Arabanın ağzına ipi kopartmış, zinciri çıkartmış. Yatıyor öyle paşa gibi. Bakalım arabadan indirirken nasıl yapacağız onu?
İğrenç. Iy.
Vallahi arabadan indirirken bu bizi dalar.
Baba arabayla gelme dediydim sana.
Şimdi neyle geleceğiz oğlum? Traktörle geleceğiz. Bak Başak gidiyor.
Bununla geleceğiz tabii ki.
Çiftçi. Dörtlü soğanı takmış.
Bizde beşlisi var daha.
Kaçlısı var?
Beşlisi.
Zincir bağladık. Balya ipi bağladık. Kopartmış ipi. Zinciri de sökmüş. Şimdi bunu bizim orada nasıl yakalayacağız onu düşünüyoruz. Bize hiç hoş bakmıyor. Hiç. Abi babam açmış bile tavuğu şimdi. Adamım. Durun şey alıp geleceğim. Zincir. Gel gel gel. Gel.
Ben de bakacağım.
Dur oğlum.
Ee.
Zincirin donağı kayışı. Nasıl kayış almadık ya? Nasıl kızgın kızgın bakıyor ya. Gel. Gel hadi gel. Gel oğlum gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu zinciri tutsana. Arabaya değme.
Arabaya değil.
Kulakları nasıl?
Gel. Atla gel. Gel. Atla gel.
Gel oğlum, gel yanıma.
Gel oğlum gel yakışıklı. Buralar sana emanet. Gel kızım gel. Gel.
Oğlum buraya. Yabancı. Ahmet'im ha. Kenara git.
Gel oğlum gel. Ay maşallah ya. Gel gel sen gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Poyraz gel oğlum gel. Gel Poyraz. Yakışıklı oğlum benim. Hadi gel. Gel bakayım gel. Atla.
Korkuyor.
Atla lan. Zaten orada atladın ya şaka.
Ekmek veren mi?
Baba rampayla indir hayvanı. Rampayla indireceğiz. Böyle indirdin mi?
Abla
Korkumuz çok kötü ya.
Bilmiyor mu?
He?
Bilmiyor mu?
İstop etsene az. İnmiyor ya.
Hoş geldin. Burayı beğenmez ki bu.
He? Orada koyunlar vardı tabii.
Burada kurt yok, bir şey yok. Baksana, üzgün ha. Değil mi?
Bu bağlı değilmiş ya, onu çok kızdı.
Oğlum tekeyi başına çok kötü ösürdü.
Üzgün. Bunları bağlamıyorlar ya. Yavru ya. Ayakları eğri oluyor bağlayınca.
He. Biz ne yapacağız?
Tabii canım. Bilmiyorum.
Avlu da yok.
Orasını sen düşüneceksin. İnkan. İn. Hadi. Gel bakayım. Hoş geldin. Hadi. Hadi bakayım. Gel. Koklamışsın her tarafını. Ne yapacağız? Gel. Hadi. Hadi gel. Gel. Gel.
Oradan tutunca kızıyor.
Niye?
Nurgül tuttu.
Nerede?
Kızdı orada.
Nereden?
Buradan tutunca. Hadi atla oğlum. Atla yakışıklı. Nasıl ikna edeceğiz seni? Hocam. Korkma lan. Kötü bir yere gelmedin lan.
Hadi ver bacaklarını.
Burada da mal var. Boğazı da çok şey oldu ya.
Danaların içine atalım bunu. Canı sıkıldı burada gelsin.
yok artık dede yani sana.
Tamam, özür mü? Özür mü? Alışacağım buraya. Hı?
Karizma ya.
Hı? Hadi bakayım.
Gel oğlum gel. Kucağıma alayım mı?
Salona bırakalım.
Hadi bakayım. Hadi. Hoppa. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hoppa.
Ahmet yapma oğlum yapma. Korkuyor oğlum.
Yakalarım.
Bak buralar sana emanet var. Gel.
Oynamak istiyor herhalde baba. Sanırım.
4 aylık mı?
4.
Alışana kadar burada dur tamam mı?
Ne yapalım be?